Geldiğimiz lig evet çok zor bir lig ama öyle olmazsa olmaz yandık bittik dedi, diyeceğimiz de bir lig değil. Orayı tecrübe de ettik, orayı da iyi biliyoruz. Dolayısıyla orada başarılı olma şansımızın doğru takım kurulduğunda çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama dediğimiz gibi şimdi maçlarımız devam ettiği için evet. daha bir araya gelmedik ama burada ilk saç ayağı bence hep başkanımız ve yönetimimiz. Onlar önce doğru bütçe, doğru planlamayı kulüp adına başlatacaklar. Biz de saha içini planlamayla alakalı kendilerine bir sunum yapacağız. Kendilerine istediklerimizi, eksiklerimizi, doğru olan bizi taşıyabilecek yerleri kendi dilimizce başkanımızla, yönetimimizle görüşeceğiz. Ondan sonra doğru bir yol haritası çıkartmak zorundayız. Çünkü bu kulübün on altı yıl sonra geldiği noktada doğru adımlayarak Süper Lig'de doğru, gerçekçi hedeflerle ve ben hep şu tarafım, özellikle kulübün varlık fonunu da çok e, çarçur yapmadan e, doğru biçimde doğru kişiye doğru para e, felsefesiyle bence yol almamız lazım.
Değer veriyorsunuz bu kısmına. Evet.
Ama bunun için de e, ben dediğim gibi yönetimimizin, başkanımızın önce kendileri kulübün e, yol haritasını çıkartıp e, bütçeyle alakalı, e, hedefle alakalı kulübün gerçekçiliğini ortaya yatırıp bize gelmelerini, biz de kendilerine sahayla alakalı, takımla alakalı gerçekleri, gerçekliğimizi konuşup istişare edip doğru yolu bulalım diye düşünüyorum.